Show TV'nin sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti'nde Doğa ve Fatih karakterini canlandıran Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'ün arasında bir set aşkı başladığı iddia ediliyor. Uzun süredir sessizliklerini koruyan Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör birliktelik iddiaları hakkında ilk kez konuştu. Kızılcık Şerbeti dizisinin yıldızları Doğukan Güngör ve Sıla Türkoğlu son dönemlerin en popüler isimleri arasında yer alıyor. Karşı görüşlü ailelerin birbirlerini çok seven çocukları Fatih ile Doğa, tüm zorluklara ve farklılıklara rağmen birlikteliklerine devam etmeyi başardılar. Son dönemlerde yer alan sahneler nedeniyle dizi RTÜK'ten ceza alsa da halen büyük bir hayran kitlesine sahip olan Kızılcık Şerbeti'nin başrolleri arasında bir set aşkı başladığı konuşulmaya başlandı. Hatta öyle ki izinli günlerinde bir kaçamak yapmak isteyen ikilinin ilişkisi bu yolculuk sırasında yaptıkları trafik kazasıyla ortaya çıktı. Haklarında konuşulan birliktelik iddiaları hakkında sessizliklerini koruyan ikili aylar sonra ilk kez açıklama yaptı. Dizinin resmi Instagram hesabında açılan canlı yayında seyircilerin sorularını yanıtlayan ikili sevgili oldukları iddialarına da değindi. Sıla Türkoğlu, "Biz iki arkadaş olarak insanlar genellikle bizi sevgili sanıyorlar. Hayır değiliz" dedi. Doğukan Güngör ise partnerini onayladı. Bu canlı yayından sonra ünlü çiftin tatil görüntüleri gelmeye başladı. Tatildeki sarmaş dolaş görüntüleri sosyal medyayı salladı. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.